Çok uluslu A B D'li yatırım bankası Goldman Sachs ons altın tahminini paylaştı. Dev banka ons altında rekor bekliyor. Goldman Sachs, küresel ekonomik belirsizliklerin, dolar kurundaki dalgalanmaların ve jeopolitik risklerin altın fiyatlarını yukarıya çektiğini belirtti. A B D Merkez Bankası'nın daha az faiz indirimi beklentisini de göz önünde bulundurdu. Buna göre ons altında rekor için iki bin yirmi altı yılının ikinci çeyreğine işaret etti. Ons altının bu tarihte üç bin dolarla rekor kırmasını bekliyor. Goldman Sachs, merkez bankalarının altın talebine yönelik tahminlerini de revize etti. Daha önce aylık otuz sekiz ton olarak öngördükleri altın talebini kırk bir ton olarak güncelledi. Ekonomistler altın piyasasındaki bu yükselişin yatırımcılar için hem fırsat hem de risk oluşturduğunun altını çiziyor. Özellikle dolar kurundaki oynaklık ve küresel piyasalardaki ani değişimlerin altın fiyatlarını yakından etkileyebileceği uyarısında bulunuyorlar. Fakat altının yine de uzun vadede güvenli liman olma özelliğini koruyacağını